Sinyaller yeni asgari ücretin dört bin T L'nin üzerinde olacağı yönünde. Onlar dört bin T L'yi açıkladıklarında Türkiye'de işsizlik ve kayıt dışı ekonomi tarihinde görmediği seviyelere ulaşır. Birçok KOBİ batar, esnaf kepenk kapatır, ekonomi tepe taklak olur. Neden? Çünkü onlar bu rakamları zaten can çekişen işverene yıkmanın peşindeler. Milli ekonomi modeliyle biz ne yapacağız peki? Asgari ücret farkını işverene yansıtmayacağız. Bu fark modelin bir gereği olarak devlet tarafından karşılanacak. Aramızdaki fark ne biliyor musunuz? Siz dört bin T L ile ülkeyi batırırsınız, biz on bin T L ile ülkeyi şaha kaldırırız. Tutturmuşlar Çin modeli diye bir şey. Neymiş efendim? Yüksek kur ile Türkiye dünyaya ürün satacak, ihracat patlayacak. Çin'in on sene önce terk ettiği bu modelde hükümetin özendiği ve dünyaya pazarladığı en temel argüman ise iki yüz dolar maaşla çalışacak köle işçiler cenneti Türkiye. Kurtuluş aradığınız Çin on yıl önce iki bin on dört yılında dünyanın köle işçiler cenneti olma ve kapitalizmin fabrika çöplüğü olma modelinden Haydar Hoca'nın modeliyle kurtuldu. iki bin on üç yılında Rus Duması'nda Haydar Hoca'nın yaptığı tarihi toplantıdan sonra Çin hemen harekete geçti ve Haydar Hoca'nın modelini uygulamaya koydu. Kendi vatandaşını tüketim gücü yüksek, kendi kendine yetecek bir gelire kavuşturarak hem refah seviyesini yükseltti hem de kapitalizmin kölesi olmaktan kurtuldu. Çin'in artık dünyaya mal satmaya ihtiyacı yok. Kendi kendine yeten güçlü bir ülke. Bizimkilerin dili varmıyor ama biz söyleyelim. İlle de bir Çin modeli uygulayacaksanız, Haydar Hoca demek, milli ekonomi modeli demek ağır geliyorsa iki bin on dört sonrası Çin modeli deyin, ona da razıyız. Bu milleti iki yüz doları dünyanın hizmetçisi yapmayın. Ülkeyi kapitalizmin fabrika çöplüğü yapmayın.